Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın gerçek bakın şöyle dış temelini göstereceğim. Bir şey yapmadım, az bir şey yaptım. Bakın şöyle bir tane not aldım. Not almış. Bakın şunu göstereceğim. Daha da şöyle 24 lira 99 25 liraya yani satın aldım. Aslında satın alırken açmak istedim. Bakın şöyle. Bunlar. Evet arkadaşlar, paralı Minecraft'ta daha güzel videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar evimi geliştireceğim. Evime hayvanlara hayvan alacağım. Kapımın önüne bahçe falan yapacağım. Evin içini genişletmeyi düşünüyorum. Ama bir sonraki videoda bu duyuru amaçlı bir videoydu. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.